Sayın Cumhurbaşkanım, değerli davetliler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Mandal'ı davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
TÜBİTAK olarak 56 yıldır alanlarında yaptıkları çalışmalarla bilime uluslararası düzeyde katkılarda bulunmuş olan seçkin bilim insanlarımızı onurlandırmak ve teşvik etmek için ödüller veriyoruz. Bu ödüllerin Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde gerçekleştiriliyor olması ülkemizde bilim ve teknolojiye en üst düzeyde verilen önemi gösteriyor. Zat halinize bu destekleriniz için şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, son yıllarda dünyayı etkisi altına alan salgın hastalıklar, iklim değişikliği odaklı aşırı sıcaklıklar, kuraklık, yoğun yağışlar, yangınlar ve tüm bunlara bağlı olarak gıda arz güvenliğinde yaşanan güçlükler bize bilim ve teknolojinin bu sorunların çözümü için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gösterdi. Dünyanın ve ülkemizin karşı karşıya kaldığı bu sorunların ortak özellikleri karmaşık, dinamik ve değişken yapıda olmalarıdır. Bu sebeple de geleneksel çözüm arayışları, yani tek bir disiplinle ve tek bir bakış açısıyla çözülmesi çok güçtür. Bu sorunların çözümünde TÜBİTAK olarak bilim ve teknoloji alanındaki tüm faaliyetlerimizi bu yaklaşımla yürütüyor ve bilişimden savunmaya, raylı ulaşımdan uzaya, enerjiden gıdaya, kutup araştırmalarından çevreye kadar tüm alanlarda bu anlayışı yaygınlaştırıyoruz. Teknofest, Star, proje yarışmaları, bilim olimpiyatları, bilim fuarları ve bilim şenlikleri başta olmak üzere tüm faaliyetlerimize her yaş grubundan çocuklarımızı ve gençlerimizi de dahil ederek bu anlayışın bir parçası olmasını sağlıyoruz. Birlikte geliştirme ve birlikte başarma odağında oluşturduğumuz işbirliklerinde bilgiyi üreten ve bilgiyi kullanan kurumları, araştırmacıları Ar-Ge ekosistemimizi büyütmek ve güçlendirmek için bir araya getiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bu yaklaşımla yıl içerisinde TÜBİTAK koordinasyonunda gerçekleştirdiğimiz birkaç faaliyetten bahsetmek istiyorum. Covid-19 Türkiye platformunda bir yandan yenilikçi aşı ve ilaç çalışmalarını sürdürürken, diğer yandan salgının sosyal, beşeri ve ekonomik boyutlarına yoğunlaşan çalışmaları da destekliyoruz. Burada elde edilen tecrübe ve oluşturulan altyapı ile olası diğer salgın hastalıklar için çok daha hızlı, hızlı adımlar atabileceğiz. Deprem araştırmalarına yönelik olarak oluşturduğumuz Türkiye Deprem Platformu ile de farklı disiplinlerden kurum ve kuruluşlarla ülkemizin gerçeği olan deprem konusuna yenilikçi çözümler geliştiriyoruz.
Benzer bir anlayışla Avrupa Yeşil Mutabakatı'na uyum ve ülkemizin 2053 net sıfır emisyon hedefine ulaşması için de çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Dahil olduğumuz 2021-2027 yılları arasında yürütülecek Ufuk Avrupa Programı'nda iklim değişikliği odak noktası. Yürüttüğümüz tüm çalışmalarda elde ettiğimiz başarılar önümüzdeki süreçlerde de benzer bir anlayışla yola devam etmemiz için motivasyonumuzu ve aynı zamanda sorumluluğumuzu arttırıyor. Ülkemizin yeni ekonomik modelinin merkezine Ar-Ge desteğini koyduğunuz ve bu hususun önemini vurguladığınız için zat-ı halinize kurumum TÜBİTAK adına teşekkür etmek istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, ülkemizin gelecekte karşılaşacağı yeni küresel zorlukların mücadelesine ve yeni ekonomik modelimiz kapsamında katma değer üretmesine bilim ve teknolojiye olan katkımızla devam edecek.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli davetliler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere TÜBA Başkanı Profesör Doktor Sayın Muzaffer Şeker'i davet ediyorum. Buyursunlar hocam.
Bu bilimsel çalışmalar ülkemizin gelecek hedeflerine ulaşması için bize güven veriyor. Himayelerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum. Küresel salgın ortamında Covid-19 için dünyada aşı üreten 9 ülkeden biri olmamızı sağlayan, sağlık ve yaşam bilimlerinde nitelikli işlere imza atan, TürkSat 6A ile Türkiye'yi kendi haberleşme uydusunu üreten 10 ülkeden biri yapan, fen ve mühendislik bilimlerinde bilişim teknolojileriyle savunma sanayini birleştiren, sosyal ve beşeri bilimlerde medeniyet tasavvurumuzla dünyaya örneklik teşkil eden bilim insanlarına sahip bir milletin Ulusal Bilim Akademisi Başkanı olarak sizlere hitap etmenin onurunu taşıyorum. TÜBA olarak ülkemizin stratejik hedeflerine ve dünyadaki güncel gelişmelere yönelik tematik çalışmalar, projelendirmeler ve raporlamalar da yapıyoruz. TÜBA çalışma gruplarımız ve gönüllü akademisyenlerin katkıları ile Türkiye'nin gündemine giren, kimi zaman sorun teşkil eden, kimi zaman ülkemize fırsat pencereleri sunan ve çoğu zaman ekonomik ve toplumsal yansımaları olan konulara yönelik multidisipliner çalışmalarımız bilim temelli danışmanlık görevimizin bir bölümünü oluşturuyor. Türkiye'nin Ulusal Bilimler Akademisi olmanın bilinci ve sorumluluğu ile ülkemizi uluslararası bilim dünyasında temsil ediyoruz. G20 ülkelerinin bilim akademilerinden oluşan Bilim 20 dahil olmak üzere Asya ve Avrupa Bilim Akademilerinin çatı kuruluşlarına ve dünyadaki diğer bilimsel üst kuruluşlara TÜBA ve TÜBA üyeleri olarak bilim diplomasisi çerçevesinde katkı sunuyoruz.
Üyesi olduğumuz International Science Council, Uluslararası Bilim Konseyi'nin 2022 yılını temel bilimlerde farkındalık oluşturma odaklı çalışmalara ayrılmış olmasını değerli buluyoruz. Ülkemiz içinde tüm bilim disiplinlerinin gelişiminin öncüsü olan temel bilimlere yönelik özel projeler ve stratejiler geliştirilmesini ve pozitif ayrımcılıkla desteklenmesinin gerekli olduğu düşüncemizi yeniden belirtmek isteriz. Muhterem Cumhurbaşkanım, malumlarınız olduğu üzere Osmanlıların uzun ömürlü bir devletin temellerini atabilmesini sağlayan sebeplerden birisi de ilme ve ilim adamlarına verdikleri değerden kaynaklanmaktadır. Zat halinizin eğitime, kültüre, sanata ve bilhassa da bilimsel ekosistemin gelişmesine yönelik Ar-Ge desteklerine göstermiş olduğunuz değerli ilgi ve himayelerden dolayı şükranlarımızı arz ediyorum. Bu desteklerin bilim insanlarımızın çalışmasında yüksek motivasyon gücü oluşturduğunu belirtmek isterim.